Evet, yine bir soru cevap videosu çekmeye çalışacağız. Gene bir otel odasındayız. Bu kez Toronto'dayım, Kanada'dayım ve bir soru gelmiş. Daha doğrusu bu ara nedense bilmiyorum. Tam olarak bu ara herhalde 3 veya 4 tane buna benzer soru geldi. Soru genel olarak Amerika'da yüksek lisans yapmakla ilgili. Zannediyorum arkadaşların çoğunun yüksek lisanstaki amacı bu arada sonrasında burada kalıp, Amerika'da kalıp bir şekilde iş bulmak ve burada çalışmak, topluma dahil olmak gibi bir amaçları var. Ama genel olarak sorular: yüksek lisansa nasıl kabul alırız? İşte yüksek lisans ücretleri çok yüksek, bunları indirmenin bir yolu var mıdır Amerika'da? Ve sonrasında da bu yüksek lisansa kabul şartları nelerdir? Ne yapmamız lazım? Hangi aşamalardan geçmemiz lazım şeklinde soruları var. Biz de bilebildiğimiz kadarıyla açıklamaya çalışalım. Şimdi birincisi, yüksek lisans yapacağınız alan önemli. Mesela bilgisayar mühendisliğinden mezunsunuz, bilgisayar mühendisliğinde yüksek lisans yapabilirsiniz. Farklı alanlardan mezun bir arkadaş vardı, öğretmenlik mezunuydu, bilgisayar öğretmenliği mezunuydu, o sormuştu. Farklı alanlardan mezun yapabilir miyim? Yapabilirsiniz. Onda bir engel yok. Teorik olarak hiçbir engel yok. Orada şöyle bir durum var yalnız, aldığınız derslere tabii bu bakılıyor. Transkriptiniz isteniliyor. Başvuru evrakları arasında transkriptiniz de var. O derslerden eksiğiniz varsa sıkıntı olabilir. Bu arada şunu da söyleyeyim. Amerika'da çok farklı, yani 4000'in üzerinde üniversite olduğu söyleniyor. Ben saymadım, bilmiyorum ama söylentiyi şey yapayım, aktarayım. 4000 üniversite demek çok çeşitlilik demek. Çok farklı lisans eğitimleri var. Sizin mesela bizim Türkiye'de diyelim ki standart olarak herkese verilen eğitimlerin birçoğunu almadan bilgisayar mühendisi mezunu, hatta iyi üniversitelerden mezun olanlar da olabiliyor. O yüzden biraz daha esnek buradaki başvuru şartları. Mesela Türkiye'de bilimsel hazırlık okutmak gibi çok katı uygulamalar, yani illaki şuradan gelenler bilgisayar bilimsel hazırlık okur gibi şartlar varken Amerika'da bu işlerin çok daha esnek olduğunu söyleyebilirim. Ve başvurabilirsiniz. Burada aslında şu, yani bütün bu videonun özetini şöyle yapabilirim ve bu soruların özetini de. Amerika'da yüksek lisans yapmak istiyorsanız ve yurt dışından başvuruyorsanız, bir Amerikan vatandaşı değilseniz, işte Green Card'ınız yoksa veya bu Amerikan sisteminin içine bir şekilde şimdiye kadar dahil olmadıysanız, ilk kez dahil olacaksanız yüksek lisans seviyesinde, özetle iki tane durumdan birini sağlamanız gerekiyor. Ya paranız olacak ya da zeki olacaksınız. Aslında Türkiye'de yavaş yavaş bu şeye düzleme geldi. Üniversite okumak, sonrasında yüksek lisans yapmak da gene benzer şeylerden geçiyor. Ya zeki olacaksınız ya da paranız olacak. Şimdi bakın, hani birazcık zeki diyelim, yani tam aptal değil ama birazcık zeki diyelim. Çok zeki olmayan ama parası olduğu için çok iyi yerlerde okuyan insanlar var. Görüyoruz. Ve belli bir para ödendikten sonra belli, her üniversite demeyelim ama belli seviyenin üstündeki üniversitelerde yüksek lisans yapılabiliyor. Ve gene belirli bir zekanın üstündeyseniz de hiç para ödemeden bile, hatta üstüne para alarak bile yüksek lisans yapabilirsiniz. Şimdi burada başvuru için gereken şartlar neler? Onları bir sayalım. Bir defa iyi bir not ortalamanız olması gerekiyor. Ne kadar iyiyse not ortalamanız, şartlarınız o kadar açılıyor.
İkincisi GRE sınavı var. Buna girmeniz gerekiyor. Bu bizdeki ALES'e benzetilebilir. Sınavla ilgili detaylı anlatacak değilim. O işin uzmanı da değilim ama teorik olarak 3-4 tane bölümden oluşan bir sınavdan bahsediyoruz. Analytical, Quantitative, Verbal şeklinde parçaları var. Bunlara çalışıp girmenizde fayda var. Çalışmadan girip yüksek not alan istisna insanlar olmakla birlikte genelde çalışılmasında fayda olan bir sınav. Kendine göre bir sistematiği var çünkü. Genelde GRE'deki verbal, yani sözel kısım diyebileceğimiz kısımdan düşük not alındığı için Türkler tarafından bir de üstüne TOEFL'a girmekte fayda olabiliyor. Çünkü bizim İngilizcemiz sonuçta native speaker değiliz. Yani ana dilimiz İngilizce olan insanlar değiliz. Dolayısıyla TOEFL'a girip evet benim GRE verbal'ım düşük ama bakın ben yabancıyım, işte TOEFL'la da İngilizcem olduğunu ispatlayabilirim. Yoksa GRE verbal'dan iyi bir not alınırsa TOEFL'a çok gerek de olmayabilir. Çünkü sonuçta o bir göstergedir. Ama <laughs> genelde olmayan bir durum olduğu için bizim Türklerde bir de üstüne TOEFL alınıyor. Bu puanlarla gitmek istediğiniz üniversiteye başvuruyorsunuz. Orada yapabileceğiniz birkaç tane şey var. Onlardan bahsedeyim. Birincisi scholarship denilen bir imkan var. Buna başvurduğunuz zaman lisans, yüksek lisans ve doktora değişik fonlar oluyor üniversitelerin. Bu fonlarla öğrencilere belirli imkanlar veriyor. Şimdi burada en birincil şart da başarılı olması. Başarılı olmanın dışında şöyle şartlar olabiliyor. Mesela kız öğrenciler için, mesela diyelim ki birisi bir para vermiş, bağışlamış. Demiş ki ben kız öğrencilerin mühendislikte eğitim görmesini istiyorum. Çok az mühendislikte kız öğrenci. Bunun sayısını arttırmak istiyorum. O yüzden böyle bir para bağışlıyorum. O paradan o üniversitede kız öğrenci olanlara o bursu veriyor. Tabii bu bursu verirken nasıl veriyor? Başarılı olana vermek istiyor. En başarılılar, gelenler. Burada equal opportunity denilen bir şey var. Yani herkese eşit hak verilmesi şartı var. Yani orada siz mesela diyelim ki şöyle düşünebilirsiniz. İşte tabii ki burs verilecek, tabii ki şey verilecek ama önce Amerikan vatandaşlarına verilecek. Çoğu üniversite bunu yazabilmek için ve bundan dolayı bazı haklar da doğuyor üniversitelere veya kurumlar da diye bütün işverenler için geçerli olan bir durum. Devletin bazı imkanlar sağlaması söz konusu. Bunu elde edebilmek için eşit hak tanıyan işveren statüsünde olmayı istiyorlar. O yüzden de her kesimden, yani engelli insanlar, işte ırk ayrımı, din ayrımı, dil ayrımı, cinsel tercih ayrımı yapmaksızın, cinsiyet ayrımı yapmaksızın herkese bu hakları vermeye çalışıyorlar. O yüzden mesela diyelim ki siz işte bir bayanlar için özel olarak oluşturulmuş bir fondan başvuru yapacaksınız ve başarılısınız. Bu başarınız gerçekten başarılıysa hangi ülkenin vatandaşı olduğunuz önemli olmayabilir. O yüzden böyle bir ön kabul olmasın. Genelde olan bir ön kabul olduğu için bunu önceden belirtmek istiyorum. Başvurunuzu yapıyorsunuz ve başvurunun sonucunda bir burs alabilirsiniz. Buradaki bakın burs alma durumunda sizin üniversite ücretleriniz o burs kapsamında ödeniyor. Para ödemiyorsunuz üniversiteye. Hatta bazı burslarda üstüne para aldığınız durumlarda olabiliyor.
Bu bir burs paketi. Genelde burs paketleri bizdeki Türkiye'deki gibi bir YÖK sistemi tarafından kontrol edilmiyor. Merkezi bir sistem yok. Burada her üniversite ayrı bir vakıf gibi veya ayrı bir şirket gibi düşünülebilir. Hepsinin ayrı bütçeleri oluyor. Hatta üniversitenin içindeki hocanın maaşı başka bir bütçeden gelebiliyor. İşte öğrencinin bursu başka bir bütçeden gelebiliyor. Dolayısıyla öyle bir şey şartı da yok. Yani illaki bu işte merkezi bir sistemden geçecek falan değil. Dağıtılmış durumda. Güçler, dengeler dağıtılmış durumda. Şimdi bu bir yöntem. Yani en iyi yapılabilecek işlerden birisi bu. İkincisi şu var. Üniversitelerin fiyat şeyine girdiğiniz zaman, tuition'larına girdiğiniz zaman, ücret skalalarına girdiğiniz zaman orada iki tane şey görürsünüz. Bir in-state tuition, bir de out-state tuition. Out-state tuition'ın anlamı şudur. Amerika'da bu state denilen, eyalet denilen şeylerin hepsi ayrı bir devlet gibi çalışır. Ayrı vergi sistemleri vardır, ayrı yönetim, devlet yöneticileri vardır. Ve o devletin dışında, yani o state'in dışında olan herkes out state'tir. Yani mesela diyelim ki Kaliforniya'da okuyacaksınız. New York'tan gelen birisi de out state. O ülkenin dışından geliyor. Amerika'da ama başka bir eyaletten geliyor. Veya Türkiye'den gelen birisi de out state. Dolayısıyla bu ödeme işlemleri yapılırken out state uygulanıyor dışarıdan gelen kişiler için. Ha, Amerikalılar bunu tabii kolay aşabiliyorlar. Yani o <laughs> şeyden gelip, New York'tan gelip Kaliforniya'ya yerleşiyor. Oraya in-state'e döndürebiliyor. Onların öyle imkanları var. Ama siz yabancı olarak gittiğiniz için ve bir vatandaşlığınız olmadığı için sürekli out state'siniz. Ve diyelim ki 2 yıl sürecek, 3 yıl sürecek yüksek lisansınız, sürekli o out state maaşın şeyini, tuition'ını ödemek zorundasınız. Şimdi bunu geçmenin bir yolu var. O da şu: iş bulursunuz. Yani okurken çalışma izniniz yok. Okuyan öğrencilere F1 vizesi veriliyor. F1 vizesi çalışamıyor. F1 vizesinin şöyle kısıtlı bir çalışma hakkı var. Akademik olarak üniversitede belli bir saate kadar çalışma izni veriyorlar haftalık. Çünkü siz birincil işiniz öğrencilik, öğrenciyim diye geliyorsunuz. Bunun yanında ilave olarak iş yapacağım diyorsunuz, ek iş yapacağım diyorsunuz. O da kısıtlandırılmış. Genelde bu işte kampüs içi veya akademik bir iş tanımı olması gerekiyor veya işte belli haftada 20 saati geçmeyecek falan gibi işler var. Şimdi burada şöyle bir şey daha var yalnız. Bu işi aldığınız zaman in-state tuition'a düşüyorsunuz. Yani o şeyden bir defa kurtuluyorsunuz. Şöyle bir şey daha var. Genelde bizim Türkiye'den gelen ve başarılı olan arkadaşlar, çünkü bakın söylediğim üzere bu iş başarıyla ilgili bir şey. Diyelim ki direkt burs alamadınız. O kadar yüksek başarı yok. Çünkü orası gerçekten bütün dünyanın rekabet ettiği bir yer. Bir alt seviyeye düşüyoruz. Ne yapıyoruz? İşte orada bir iş bulmak. Ben burs istiyorum ama karşılığında da bir emek koyacağım. Ötekinde bakın hiç emek koymadan ben başarımla geldim. <laughs> Bana bütün kapılar açılsın. Burada karşılığında bir şey vereceğim. Ne vereceğim? Çalışacağım. Ne yapacağım? İşte bir hocanın yanında, laboratuvarında onun işini yapacağım. Bu çok basit işler de olabilir. Mesela bir web sayfası tasarımı gibi basit işler de olabilir. İşte bir doküman hazırlanması gibi basit işler de olabilir. Çünkü bu işleri yapacak insanlara da ihtiyaç var. Veya graduate assistant denilen bir şey var Amerika'da. Yani Fakülteye alınan asistanlar gibi düşünülebilir. Bunlar mesela not okuyan, sınav kağıdı okuyan, sınav sorularını mesela öğrenciler sınavdan sonra gidip görmek istiyorlar kağıdını, onunla ilgili soru sormak istiyorlar. Onlara cevap veren insanlar da olabilir. Teaching assistant olabilir, derslere giren, laboratuvarlara giren ve bir şeyler anlatan veya research assistant olabilir, araştırma görevlisi diye bizim daha Türkçe'ye çevrilebilecek. Gerçi Türkiye'deki araştırma görevlisi kavramı bunların hepsini kapsıyor. Türkiye'de araştırma görevlisiyseniz bunların hepsinden sorumlusunuz ama burada böyle görevler biraz dağılmış. Bazı yerlerde gene bunların karıştığı da olabilir ama böyle isimler var en azından. Ve şayet research assistant'sanız da laboratuvarda bir araştırma projesiyle ilgileniyorsunuz. İşte bu mesela biyolojide okuyorsanız bir fare üzerinde deney yapmaktan tutun, işte bilgisayar bilimlerinde okuyorsanız kod yazmaya kadar geniş yelpazeli bir iş. O proje, üniversiteye alınmış olan proje kapsamında bir bütçe oluşuyor. O bütçe kapsamında sizin maaşınız ödeniyor. Aslında gene üniversite size maaş ödemiyor research assistant'larda. Yani üniversite projeleri olan özel durumlar var ama genelde hoca kendisi bir projeye başvurmuş, oradan bir grant almış, bir bütçe almış. O bütçe kapsamında personel istihdam ediyor ve o personel maaşını hoca ödüyor. Tabii maaşı ödediği zaman şunlar da bekleniyor. Genelde research assistant'ın tuition'ının da ödenmesi bekleniyor. Bu tuition'ı ya üniversite waive ediyor. Bazı hocalara böyle bir imkan sağlıyor. Diyor ki işte sen bak research'te senin ilerlemeni istiyoruz. Senin aldığın research assistant'ların şu kadar kişiye kadar tuition'ını biz waive edeceğiz. Üniversite olarak biz üstleniyoruz. Onlardan para almayacağız. Bazen de alıyor o parayı üniversite. Üniversite o parayı çatır çatır alıyor. Aldığı zaman da hoca kendi bütçesinden o üniversite sizin eğitim ücretinizi ödemesi gerekiyor. Veya ödemeyebilir. Yani böyle bir anlaşmanız da olabilir hocayla. Ben tuition parasını istemiyorum, sadece maaşımı istiyorum da olabilir. O zaman da in-state tuition'a dönecek. Siz kendiniz ödeyeceksiniz. Bütün bunlar tabii biraz ucu açık şeyler, konuşmaya bağlı. Genelde ama Türkiye'den yapılan başvurularda yüz yüze konuşamadığınız için genelde size bir paket sunuluyor. Bunlar ilana çıkılıyor. İşte ben şöyle birisini arıyorum diye. O pozisyona başvurunuzu yapıyorsunuz. Veya direkt bir hocayla bağlantıya geçip konuşabilirsiniz. Mail de atabilirsiniz. Bu ilanları takip edip ilanlara başvurabileceğiniz gibi yüksek lisansa başvurup yüksek lisansın yanında ben research assistant olmak istiyorum diyebiliyorsunuz. O zaman da şöyle oluyor. Bu research assistant olmak isteyenler bir havuza düşüyor. O havuzdan da hocalar kendilerine göre adam alıyorlar. Mesela diyelim ki o sene 100 kişi başvurmuş yüksek lisansa research assistant olmak şartıyla 10 kişilik kontenjan, 3 öğrenciyi bir hoca alacak, 2 öğrenciyi bir hoca alacak. O 10 kişiyi hocalar istedikleri gibi seçebilirler. Şimdi buradaki seçim ne? Genelde hocaların dikkat ettiği şey de ne oluyor? Adamın başarılı bir adam olması. Çünkü aynı zamanda hem işi yapacak hem de yüksek lisansını yürütebilecek. Çünkü işin yüksek lisansta problem olunca işinde problem olur mu? Veya yani adamın bir kapasitenin üstünde olmasını bekliyor adam ki karşılığında bir iş çıksın. Ve aynı zamanda tabii o bir usta çırak ilişkisine dönüşüyor bir müddet sonra. O hocanın öğrencisi olarak devam ediyorsunuz. Ve dolayısıyla belli bir başarının üstünde olmasını bekliyor ki o yükün altından kalkabilsin.
Ve bunun dışında da kendi çalıştığı alana yakın olması çok büyük tercih sebebi. Mesela diyelim ki adam büyük veri çalışan bir adam. Büyük veri çalışan bir adam yanına daha önceden büyük veri projesi yapmış birini almayı çok ister. Niye? Çünkü o konuda tecrübesi var. Öteki türlü ya o adamı kendisi yetiştirecek ya adamın yetişmesi için bekleyecek, belli bir zaman kaybı. Artı başka tecrübelerle gelen insanlar projelere de tecrübe katabiliyor. Yani burada şöyle yapmıştık, burada şöyle yapmıştık diyerek katkı katabiliyor. Dolayısıyla aslında bu araştırma görevlisi işini birazcık iş gibi düşünmek lazım. Normal iş başvurusu yapar gibi bir iş başvuru yapıyorsunuz ve o süreçlerden geçiyorsunuz. Bunun tek farkı belki yüksek lisansla aynı anda başvuruyor olmanız. O yüzden birkaç elemeden birden aynı anda geçiyor olmanız. Bir de böyle bir durum var. Şimdi bunlar genelde Türkiye'den giden bir kişinin başvurabileceği ve karşılığında da işte bu eğitim masraflarını oldukça düşürebileceği imkanlar. Amerika'daki başvurular. Bunun dışında başka burs alınabilecek kurumlar var. Uluslararası kurumlar var. Bazı burs veren kurumlar var. İşte Fulbright falan sayılır. Yani listelerini internetten ulaşabilirsiniz. Bunlara başvurup eğitim ücreti alabilirsiniz. Karşılıklı burs alabileceğiniz yerler var. Karşılıksız alınabileceği gibi. Mesela diyelim ki Milli Eğitim Bursu, YÖK Bursu gibi burs imkanları var. Türkiye'deki insanlara verilen, Türkiye devletinin organları tarafından verilen o burslara başvurup karşılığında bir işte zorunlu hizmet gelmesi durumu söz konusu olabilir. Bunların hepsi değerlendirilebilir ama neticede bir üniversiteye başvurduğunuzda, yüksek lisansa başvurduğunuzda o yüksek lisansın sonuna kadar eğitim ücretinizi bir şekilde ödeyebileceğinizi ispatlamanız da isteniyor üniversiteye başvuru sırasında. Yani bunu işte ben bursum var diye de ispatlayabilirsiniz, param var diye de ispatlayabilirsiniz. Yüksek lisansa kabul edilirkenki şartlardan birisi o. Çünkü üniversitede risk almak istemiyor. Uluslararası öğrenciler biraz daha risk, yani belki Amerika'daki öğrenciyi daha iyi ölçüp anlayabiliyor, bu adam ödeyebilir mi veya işte karşılığında çalışabilir mi filan. Veya hiçbir şey olmazsa da Amerika'da çok meşhur olan student loan'lar var, öğrenci bursları var. Bankadan kredi çekiyor, ben öğrenciyim diyor ve karşılığında da okula o para aktarılıyor. Okul hiçbir problem yaşamadan parasını alıyor. Ama uluslararası öğrencilerde bu işleri biraz daha inceleyip sık dokumaları gerekiyor ve onun için de bunları istiyorlar. Ya dediğim gibi bir burs bulunacak ve bu fiyatlar düşürülüp bir ödeyecek kurum bulunacak ya da siz cebinizden çıkartıp ödeyeceksiniz. Evet, Amerika'daki eğitim ücretleri yüksek. Mesela bu arkadaş yazmışlar, yaklaşık 30 bin lira falan demişler. İşte şu üniversite 40 bin dolar demişler. Evet, böyle şeyler var. Ve bu ücretlerin ödenmesi gerekiyor. Şimdi orada ücret ödenirken de dediğim gibi ücretin dışında maliyetleri olduğunu da düşünmeniz lazım. Yani işte kitabıdır, yemesi, içmesi, kalması vesaire. Dolayısıyla birazcık daha geniş bir hesap yapmanızda fayda var. Şayet bir geliriniz yoksa o hesabı yapıp onun ödenip ödenmeyeceğine göre işe girebilirsiniz. Ödeyen ve Ve bunun karşılığında iyi eğitimler alan insanlar var. Bu şekilde burs bulup gelen çok insan da var. İkisini de tavsiye ederim. İkisinden de başarılı olan, mutlu olan insanlar gördüm. Yarım bırakıp eğitimini giden az kişi gördüm ama onlar da var. Öyle insanlar da oluyor değişik sebeplerle. Ya işte bursla ilgili sorun oluyor, ya projeyle ilgili sorun oluyor. Projeden atılabilir bakın. Bu arada bu projeler, yani research assistant aldınız. Bunlar ömür boyu garanti olan şeyler değil. Seneye sizin kontratınız. Burada genelde bu kontratlar senelik yapılıyor. Doktora gibi süreçlerde bu iş daha da uzun tabii. 5 yıllık, belki 6 yıllık bir bütçe bulmanız gerekiyor. Kimse 6 yıllık söz vermiyor size. Her sene yenileniyor. İşinizi yapmazsanız adam da size o projeyi veren hoca da yenilemek zorunda değil. İşi yaptırmak zorunda birilerine, yapan birilerini bulabiliyor. Bütün bunları düşünmek lazım ihtimal olarak ben söyleyeyim. Hani bunlar olur olmaz ayrı hikaye yani. Çoğu kişinin başına gelmeyen belki böyle bir ilişki kesme durumu falan ama olabilme ihtimali olan şeyler bunlar gene. Şimdi bir sorunun bir kısmında bir yandan göz gezdiriyorum. Mesela demiş ki ben 3.20 ortalamaya sahibim. İşte bu nasıldır? Başvuru için iyi midir? Şimdi şunu söyleyeyim. Amerika'da not ortalamaları genelde yüksek. Yani 3.5, 4, 4, 3.8, 3.9 not ortalaması alınabiliyor. Ortalama bir öğrenci 3.5, 3 ile 3.5 arasında çok rahat alıyor. Bizde ortalama belki 2, 2.5, 2.5'un biraz üstünde falan ancak çıkıyor. Bu biraz Türkiye'deki not verme sisteminin ve hocalarının <laughs> elinin sık olmasından kaynaklanıyor. Böyle bir kültür farkı var, yani bunu kabul etmek lazım. Türkiye'de mesela 3.20 not ortalaması iyiyken bu Amerika'da iyi olmayabiliyor, kötü olabiliyor veya çok daha iyileri önünüze geçebiliyor. Şimdi burada şöyle bir taktik izlenebilir. Yani not ortalamanızın yanında mesela okul birincisi diyelim ki, işte bölüm birincisi. Mesela sizin not ortalamanız 3.20 ama bölüm birincisi 3.40. Şimdi normal bölüm birincisinin 4 olması falan beklenir değil mi Amerika'da? Yani 3.90, 3.95 falan olması beklenir. Şimdi mesela bölüm birincisinin 3.40 not ortalamasının olması veya bölümde kaçıncı oldunuz? Mesela 80 kişilik sınıfta 5.ydim, 7.ydim falan gibi böyle karşılaştırmalı şeyler yazarsanız, bunu nereye yazacağız onu da söyleyeyim. Statement of Purpose denilen bir şey var. SOP diye geçen. Genelde başvurduğunuz yerlere bir de mektup yazmanız gerekiyor. Niyet mektubu. İşte ben sizin bölümünüze başvurmayı düşünüyorum ve o bölümle ilgili de işte şöyle şöyle beklentilerim var, isteklerim var. Bunları yerine getirmek istiyorum. Şöyle şöyle katkılarda bulunabilirim. Geçmişim şöyle şöyledir anlatırken bunlardan bahsedebilirsiniz. Bunlar sadece not ortalaması yazmaya göre daha etkili olan, daha faydalı olan şeyler olacaktır genelde. Ama dediğim gibi neticede böyle ne kadar cümleler kurarsanız kurun esnetemeyeceğiniz, yani not ortalaması birazcık ülkeden ülkeye, kültürden kültüre değişen bir şey var orada ama esnetemeyeceğiniz bir şey de GRE imtihanı. GRE imtihanında da şunu da söylemek lazım. Genelde bu mesela ilk baştaki soruya geri dönelim. Bilgisayar mühendisliğinden mezun değil arkadaş, başka bir alandan mezun. Şimdi bu farklı alan, mesela işletmeden mezunum, bilgisayar mühendisliğinde yüksek lisans yapabilir miyim? Değil mi mesela? Veya öğretmenlikten mezunum veya elektronikten mezunum veya şuradan mezunum. Şimdi bu tip arkadaşlar için de şöyle bir şey var. Siz bilgisayar mühendisliği eğitimi hiç almamış olabilirsiniz veya kısmen almış olabilirsiniz veya kendinize göre çok iyidir.
Olabilir. Ama bunun o gideceğiniz üniversite için iyi olup olmadığının ölçüsü nedir? Orada da şöyle bir çözüm var. GRE-subject denilen bir şey var. Belli konulara göre sınav alabiliyorsunuz. Mesela GRE'nin kimya ile ilgili, bilmiyorum ama tahmin ediyorum, sınavı var. Tamam. O sınava giriyorsunuz, kimya bildiğinizi ispatlıyor. Aynı şekilde Computer Science sınavı var GRE'nin. Bu sınava girdiğiniz zaman da, Computer Science sınavına girdiğiniz zaman da bilgisayar bilimleriyle ilgili sorular geliyor. İşte bir ağaç veriliyor mesela, tree, binary tree veriliyor. Binary tree'nin diyor ki şu node'una şuradan pointer'la erişeceksin. Bunu en kısa nasıl yaparsın? Onunla ilgili şıklar, test soruları bunlar. Bu sınava girmenin de şöyle bir avantajı var. Alan dışı gözüküyorsanız, öyle bir ihtimal varsa bilgisayar bilginizi ispatlamak için iyi sınavlardan birisi. Bu arada ben GRE Subject'ten konu açılmışken buna çalışmayı bütün öğrencilere, herkese tavsiye ediyorum. Bilgisayar mühendisliği okuyan herkese tavsiye ediyorum. Bunun sebebi şu: bilgisayar mühendisliği ile ilgili uluslararası bir organizasyon tarafından, bağımsız bir organizasyon tarafından bilgisayar mühendisliği bilgilerinin ölçüldüğü bir sınav. Ve şayet bu konuda bilgili olduğunuzu düşünüyorsanız, diploma aldığınız neticede, değil mi? Ne kadar bilgi olduğunuzu bir test edin. O sınava çalışmak bir insana çok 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 şey kazandırır. Bunu garanti edebilirim. O yüzden <laughs> bu sınava çalışmanızı en azından girmeyecek olsanız bile tavsiye ederim. İşin birazcık uluslararası açıdan nasıl bakıldığını, nasıl görüldüğünü anlayabilmeniz için. Bu işin bir boyutu. Şimdi gelelim soruların genel olarak yoğunlaştığı son kısma. O da şu: yüksek lisanstan sonra iş bulabilir miyiz? Amerika'da kalabilir miyiz? Yüksek lisanstan sonra birkaç tane alternatifiniz var. Birincisi akademiye devam etmek ve doktora yapmak ve akademik projelerin içine girmek. Bu yüksek lisans yaptığınız üniversitenin gücüne göre Amerika'da böyle Tier 1, Tier 2 şeklinde birinci sınıf, ikinci sınıf şeklinde bir ayrım var. Yani bunu resmen kabul etmiş durumdalar. Ve hatta üniversiteler kendi web sitelerine yazıyorlar. İşte biz Tier 1 üniversiteyiz falan diye. Kaliteli üniversitelerden genelde kaliteli diğer üniversitelere gitmek kolay oluyor. Bu arada Türkiye'de denklik önemli şeylerden birisi. Denklik kabul edilen üniversitelerin çoğunun da Amerika'da kaliteli üniversite olduğunu söyleyebilirim. 4000 üniversite var ama belki 200 tanesinin, belki 250 tanesinin denkliği kabul ediliyor. Geri kalan o 3700 küsür tanesinin kabul edilmiyor. Onları da zaten gitmemenizi tavsiye ederim. Çünkü böyle gerçekten hiç üniversite <laughs> demeyeceğiniz yerler üniversite ismi almış bir şeyler veriyor. Şimdi dolayısıyla siz doktora ve sonrasında akademik hayatı düşünüyorsanız burada yüksek lisans yaptıktan sonra daha kolay kabul alma ihtimaliniz var ve daha kolay işlerin içine girebilirsiniz. Bu bir yol. Diğer yol burada şirketlerle çalışmaya başlamak. Genelde job marketlar oluyor. Üniversiteleri bu şeyler, iş pazarları mı denir artık bilmiyorum. İş görüşmesi yapan böyle 10 tane firma birleşiyor, 20 tane firma birleşiyor. Bunlar dolaşıyorlar. Veya üniversiteler çağırıyor 20 tane firmayı. O tarihte firmalar geliyor üniversiteyi ziyarete. Geldiklerinde lisans, yüksek lisans herkesle interview yapıyorlar. İlgilendiğiniz yerlere başvurunuzu yapıyorsunuz. Onlarla interview yapıyorsunuz. Ve şirketler De gerçekten aranan, istenen aç pozisyonlar oluyor. Yüksek lisans bu açıdan biraz daha iyi çünkü sonuçta biraz daha senior bir seviyedesiniz. Bir proje bitirmişsiniz, yüksek lisans projesi. Amerika'da kalmışsınız, belli bir kültür adaptasyonu geçirmişsiniz ve firmalardan iş teklifi alabiliyorsunuz. Bu şekilde iş teklifi alıp çalışan çok kişi oldu. Şimdi burada tabii Amerikan vatandaşı değiliz, işte şu yok bu yok ama sonuçta siz orada öğrencisiniz ve onu bir firma almak istiyorsa, şimdi bu vize işleri falan karışık işler, bununla ilgili çok da böyle matematikleri, bu işin böyle teorilerini koyanlar falan var ama özetle şunu söyleyebilirim. Dünya devi firmalar değil mi? Mesela işte Microsoft'tur, Google'dır, şudur budur sayın yani büyük firmaları sayın. Bu firma gerçekten birini almak istiyorsa bunu bir şekilde beceriyor. Ondan endişeniz olmasın. Yani dünyanın en iyi firmalarından birisinden iş teklifi aldınız. İşte vizeyi nasıl alacağız falan gibi bir sıkıntınız gerçekten olmaz. Onu <laughs> söyleyebilirim. Ama tabii bunun bir resmi prosedürü var, bir işleyişi var. Onları da bu işin uzmanı kişilerden öğrenebilirsiniz. Ben bildiğim kadarıyla anlatırım. Bu arada bu anlattıklarım hepsi bildiğim kadarıyla, yani onu söyleyeyim. Bilmediğim bir sürü güzellik olabilir veya aklıma gelmeyen şu anda. Onları da gene sorular gelirse bir şekilde açmaya çalışırız. Bu süreçten geçip iş başvurularınızı, hatta job market'ı beklemeden kendiniz gidebilirsiniz. Başka yerlerde olan job market'lar veya direkt firmalarla görüşme yapabilirsiniz. Veya bizdeki iş bulma siteleri gibi Amerika'da da çok aktif iş bulma siteleri var. Buralara CV bırakabilirsiniz. Ve böyle işte arkadaşlar dolaşırken arananlar falan öğrenci arkadaşlardan oluyor. Telefon geliyor, işte şu işle ilgilenir misiniz falan diye böyle sorulan insanlar da oluyor. Bu arada dün galiba gazetede okudum. Amerika'daki işsizlik oranı tarihin en düşük seviyelerinden birisinde, %5'in altına, %4.75'lere falan düşmüş. Bir ara çok yüksekti. Şu an gerçekten insan <laughs> burada zor bulunuyor. İş yapacak insan bulmak çok zor. Her konuyla ilgili insan ihtiyaçları var. Ama tabii bilen işi yapacak insana ihtiyaç var. O yüzden iyi zamanlardan birisi bu iş başvuruları falan yapacaksanız. Neyse, özetle şunu söyleyelim. Bu sürece girebiliyorsunuz ve öğrenci olmanız burada bir avantaj sağlıyor. Çünkü sonuçta Amerika tarafından bilinen bir kurumdan bir şey almışsınız. Şimdi Türkiye'deki en iyi üniversite bile olsa Amerika'daki orta bir üniversite kadar bilinmiyor. Buradaki insan kaynaklarını yöneten kişiler üniversiteleri aşağı yukarı biliyor. Şimdi Türkiye'de de öyle değil midir? İnsan kaynaklarındaki birisi, bilişim dünyasındaki birisi ve hepiniz aşağı yukarı şu üniversiteden dendiğinde kafanızda bir şey şekillenir. Adam biliyor, bir şekilde duymuş, oradan daha önceden bir çalışanı olmuş, bir şeyler olmuş. Dolayısıyla tabii daha bir yakınlık durumu söz konusu oluyor dünyanın öteki ucunda hiç bilinmeyen bir üniversiteden gelen birisine göre. Ve tabii ki yüz yüze görüşebiliyorsunuz, kendinizi ifade edebiliyorsunuz. Adam oturup konuşabiliyor. Yani bunlar yaşanan şeyler. Mesela böyle Çin'den diyelim adamın birisi başvurmuş. Bakıyorsun puanlara, TOEFL'da en yüksek puan almış, işte şunda en yüksek puan almış. Adamla konuşuyorsun, adam konuşamıyor. <laughs> Yani tamam, almış puanları ama yani yok öyle bir şey adam. Nasıl almış belli değil. Artık hile mi yapmış, bir şeyler mi dönmüş bilmiyorsun. Ama öteki türlü adam geliyor, seninle konuşuyor, muhabbet ediyor, bakıyor, tartıyor, ölçüyor, bir interview yapabiliyor. Sonuçta bu ülkenin içinde bir yerde olmanız daha büyük bir avantaj sağlıyor. Onu da söyleyebilirim. Ve bu şekilde gelip yüksek lisans yapıp sonrasında iş bulan çok kişi oldu. Yani Türkiye değil, bütün dünyadan olan insanları görüyorsunuz. Hepsinde de böyle bir hikaye olduğunu söyleyebilirim.
Geri dönenler de oluyor bu arada. Hiçbir iş bulamayıp dönenler de oluyor. Bu da bir ihtimaldir. Böyle geldiniz, yüksek lisans yaptınız, illaki iş bulursunuz gibi bir şeyde söylemiş, öyle bir şey anlaşılmış olmasını istemediğim için düzelteyim. Ama bulamayanlar da olabilir. Sıkıntı yaşayanlar olabiliyor. Hatta böyle dönmem ben deyip kaçak çalışanlar olabiliyor. Artık böyle benzincide pompacılığa kadar giden süreçlere girenler de olabiliyor. Bunlar da yaşanan şeyler. Bu hayatın, bu topluluğun içinde olan şeyler. Bunları da söylemiş olalım. Özetle soruların tamamını cevapladığımı zannediyorum. Şayet atladığım bir şeyler olursa da sorarsınız. Bilebildiğimiz kadarıyla cevaplamaya çalışırız. Umarım faydası olur. Herkese başarılar diliyorum.